26 Ağustos 1922 Büyük Taarruz Sabahı Afyon Kocatepe. Fikret Otyam, 4 Aralık 1960 tarihinde Ankara'da yayımlanan Ulus Gazetesi'nde fotoğrafçı Ethem Tem'le yaptığı söyleşide şunları yazıyor: O sabah Kocatepe'de bulunuyorduk. Taarruz, şafak vakti saat 5'te başlamıştı. Mustafa Kemal Paşa günler ve geceler süren yorgunluğa rağmen ayakta, vaziyeti adım adım takip ediyor, direktifler veriyordu. Bir ara kumandanlardan ayrıldı. Tek başına kayalıklar arasında dalgın ve düşünceli dolaşmaya başladı. Zaman zaman sahra dürbünleriyle düşman cephesine bakıyordu. Bir aralık o kayalık tepenin ucuna geldi, hafifçe eğilmişti. Baş parmağı dudaklarının arasındaydı. Hemen objektifimi çevirdim. Adeta nefes almayacak kadar bir sessizlik içinde deklanşöre bastım. Resmini çektim. Saat 11'di. O gün 7-11 boyunda 8-10 rulo film çektim, birkaç tane 10-15 cam. Mustafa Kemal Paşa bütün gün ağzına bir lokma koymamıştı. Gece ricate başladılar. 2 Eylül'de Uşak'a girdik. Vakit yoktu. Ahır bozması bir yerde birkaç film yıkadım. Fotoğraflar birbirinden güzeldi. Hemen 4 tane yaptım. Ertesi sabah götürdüm. İçeri aldılar. Berberi tıraş ediyordu. Odada portatif bir masa, bir portatif karyola, iki iskemle vardı. Bir aralık odayı işaret etti. "Abi bu bir başkumandan odasına yakışmaz," dedi. Salih odayı halılarla süsleyeceğini söyledi. Zira o gün trikopis getirilecekti. Gazi fotoğrafları aldı, baktı. Parmaklarını fotoğrafların üzerinde gezdirdi ve çekti. "Çok güzel," dedi. 9 Eylül'dü. Kadife Kale'ye çıkmıştık. Zaman güneş batımına yakındı. Deniz pırıl pırıldı. Şehir ayaklar altındaydı. Körfez'de bazı vapurlar vardı. Dumanlıydı vapurlar. Bir rapor geldi. Süvarilerimiz İzmir'e girmişti. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri emri yerine getirilmişti. İzmir bizimdi yine. Sonra mı? Sonra otomobillerle şehre girdik. İlk işim bir fotoğrafçı bulmak oldu. Kocatepe'de çektiğim 8-10 rulo filmi bir Rum fotoğrafçıya verdim. Zaman geçirmek için etrafta biraz döndük dolaştık. Sonra yeniden geldik. Fotoğrafçı geldiğimizi, içeri girdiğimizi görünce "Fotoğraflarınız bir harika" diye bağırdı. Baktım, fotoğraflar daha yaş yaştı. Doya doya baktım. Hakikaten birer harikaydı.
Ta Uşak'tan İzmir'e kadar bu anı bekliyordum. Fotoğrafların kuruyup hazır olması için bir gün daha lazımdı. Ertesi günü gelip almak üzere karargaha, Bornova'ya döndük. Ertesi sabah otomobille indik İzmir'e. Millet yollara dökülmüştü. Bayram vardı. Biraz sonra Mustafa Kemal gelecek dedik. Görmeliydiniz o anı. İzmir yanıyordu. Ne dost ne düşman belliydi. Cayır cayır yanıyordu İzmir. Fotoğrafçı dükkanının olduğu yere güçlükle varabildik. Fakat ne görelim? Dükkan yanmıştı. Uşak'ta, o ahır bozması yerde yıkayabildiğim birkaç film kalmıştı elimde. Ötekilerin hepsi fotoğrafçı dükkanıyla birlikte yandı, kül oldu. Bu fotoğraflarla ilgili olarak Falih Rıfkı Atay, 26 Ağustos 1928 günü Milliyet Gazetesi'nde Bir 26 Ağustos Yıl Dönümü adlı yazısında şöyle bahsediyor. Fotoğraf objektifi tarihe bu kadar canlı bir eser bırakmamıştır. Nazım Hikmet de saat saat verdiği 8 bölümlü Kuvayi Milliye Destanı'nda Kocatepe'de Mustafa Kemal'i şöyle anlatıyor. Kocatepe yanık ve ihtiyar bir bayırdır. Ne ağaç, ne kuş sesi, ne toprak kokusu vardır. Gündüz güneşin, gece yıldızların altında kayalardır. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki, şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında, birdenbire 5 adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. Osman Aydoğan.